Müslüman olarak edemez. Yani bu açık ve net olarak söylemek lazım. Ben Müslümanım efendim, zinakarın zinasına saygım var. Katilin katline saygım var. Efendim bilmem neyin bilmem neliğine saygım var diye böyle abuk subuk kendiyle çelişen, manasız, tamamen algıya yönelik bir ifade bir Müslümandan sudur etmez. Müslüman Müslümandır. Müslümanın liberali, demokratı, komünisti, sosyalisti olmaz. Müslüman Müslümandır. Müslüman kimdir? Müslüman Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sünnetine tabi olan kimsedir. Yani onun çizdiği yoldan giden kimsedir. Ben Müslümanım, ben başörtülüyüm. Ama insanların hayat tarzlarına da saygılıyım. Nasıl onların bana saygılı olmalarını bekliyorsam Müslüman olarak kapalı olduğum için ben de onların affedersin çıplak gezme hürriyetlerine saygı gösteriyorum. Böyle bir ifade, yani eğer çıplaklık, çıplak gezmek saygı gerektiren bir şeyse o zaman sen de açıl. Sen de saygın bir birey ol. Yok, eğer çıplaklık saygınlık değilse ben buna saygı gösteririm demek. O bana saygı gösteriyor, ben de buna saygı göstereyim. Bu tamamen demagoji kokan bir şeydir. Bir kimse benim efendim insani davranışıma, imani hareketime saygı gösteriyor diye ben onun suç olan, kabahat olan, hukuksuz olan eylemlerine saygı göstermem gerekmez. Bu sapla sabanı birbirine karıştırmak demektir. Yahu kardeşim, o benim efendim hayat hakkıma saygı gösterdi, ben de onun insanları avlama hakkına saygı gösteriyorum. Bir defa bu bir hak mı? Yani içki içmek bir hak mı? Meseleyi Müslüman bu açıdan değerlendirir. İçki içmek bir hak değildir. Bir Müslümanın içki içmesi Allah'a karşı isyan etmesi demektir. Allah'ın lanetini üzerine çekmesi demektir. Bu kardeşimiz şunu söylese, ya adam Müslüman değil, gayrimüslim. Onun dininde içki yasak değil. Ben onun içki içmesine karışmam. Niye? Adam içki içmenin haram olduğuna inanmıyor çünkü. Kendi dininde böyle bir haram yok. Bu kaldırılabilecek bir söz. Ama bir Müslüman Müslüman olduğunu söylüyor. Ondan sonra benim hayat tarzımda içki içmek var diyor. Bu Müslümanlıkla bağdaşan bir şey değil. Bir Müslümanın da buna saygı göstermesi diye bir şey söz konusu olmaz. Kaldı ki gayrimüslimler içkilerini vesairelerini kendi dar alanlarında reklamını yapmaksızın, Müslümanın gözüne batırmaksızın içerler. Öyle ortalık yerde içkinin reklamını yaparak çoluk çocuğun gözünün önünde bir de kalkıp da bunun efendim propagandasını yapacak bir şekilde içki içmelerine müsaade edilmez. Eğer bu yürek, bu cesaret varsa eroin kullananların da eroin kullanma hakkına hadi saygı göstersin. Allah'a karşı pervasızca, edepsizce, ahlaksızca savaş ilan eden kimse kalksın o zaman esrar kullananların da esrar kullanma hayat tarzlarına saygı göstersin, masada esrar servisi yapsın. Yüreği varsa, cesareti varsa, nasıl olsa sahipsiz köy bulmuş, nasıl olsa Allah'ın dinine laf söyleyene kimsenin bir şey dediği yok. Kalkıp da efendim orada bir algı operasyonu yapmak ahmaklığın, ahlaksızlığın ifadesidir. Başka bir şey değildir. Bunu konuşmaya bile değeceğini düşünmüyorum. Müslüman kendisi nasıl yaşıyorsa insanların da öyle yaşaması için gayret eder. Yahu ben Müslümanım, cennet diye bir beklentim var. En azılı düşmanımın bile o cennete girmesi için çalışmakla mecburum. En azılı gavurun, katilin, caninin bile Müslüman olup cenneti benimle paylaşması için gayret göstermekle mükellefim. Ben onun, yani eğer ben inanıyorsam içki haramdır ve içki insanı maddi manevi dünyada ve ahirette perişan eder, ben senin çok saygılıyım kendini öldürmene, o zaman kezzap servisi de yapsın intihar etmek isteyenlere.